Beni yine oyuna getirdi. Sayesinde hepinizin önünde yalancı durumuna düştüm. Geç de olsa anladım gerçeği. Bütün bunlar onun yüzünden oldu. Mohit ve Çavi evde nasılsa biz mabede gidelim dedi. Biraz dua etmek iyi gelir demişti. Ben de bir an boş bulunup tamam dedim. Hiç olmazsa mabede gidip biraz dua ederiz dedim. İşte o yüzden kabul ettim. Bunu 40 yıl düşünsem aklıma gelmezdi. Beni oyuna getirdi işte, anlamıyor musun? Meğer mabede gitme fikri bahaneymiş. Beni kolundan tuttuğu gibi sinemaya götürdü. Birlikte film seyrederiz dedi. Romantik olurmuş. Romantik. He? Romantik öyle mi? İşte. Al sana romantizm. Senin bu sevdan yüzünden eve hırsız girdi. Şimdi seni...
Hayır, dur! Ne yaptığını sanıyorsun?
Sakin ol yenge. Sakin ol. Sen onların böyle yaptığına bakma sakın. Abartmakta ikisinin de üstüne yoktur. Sen sakin ol yengecim.
Bana bak. Bunu yapma. Kendine gel. Bak Vikram, bu uğurlu bir gün. En azından bayram öncesi yengeme el kaldırma.
Neden kaldırmayayım? Hak ediyor. Anne. Bu kadın baş belası. Her şey bunun yüzünden. Abi, rica ediyorum senden. Bugün araya girme lütfen. İzin ver bütün kemiklerini kırayım şunun doğduğuna pişman edeyim.
Dur! Vikram!
Hepsi senin yüzünden.
Vikram!
Suraj!
Dur! Hayır anne! Vikram!
Bırak onu, bu işe karışma sen. Aklını başına getirmek şart oldu artık.
Nasıldı dünkü film, beğendin mi bari? O zaman bu tokatları da beğeneceksin.
Lütfen vurma bana.
Hak ettin.
Hayır. Hayır.
Yeter. Yeter artık.
Kadına el kaldırmak yanlıştır. Sen ona vurmakla neyi değiştirmeyi umuyorsun? Sorun her neyse bunu konuşarak hallederiz.
Hayır gelin. Ona laf anlatmak imkansız. Anlayacağı tek dil budur. Bunun için de gereğinin yapılması gerekiyor. Ben ona bir görev verdim. Evin sorumluluğunu ona emanet ettim. Böyle mi sahip çıkacaktı? Bugün onun çok iyi bir ders almaya ihtiyacı var. Bu o kadar esaslı olmak zorunda ki bundan sonra bir hata yapmaya kalktığında başına gelecekleri iyice düşünüp ibret alsın. Mohit, hemen ailesine haber ver. Hadi ara onları.
Anne.
Mohit! Anne! Anne yapma bunu!
Anne. Anne lütfen bana
Ara dedim sana, ara.
Anne!
kıyma.
Hadi.
Lütfen anne yapma ne olur.
Mohit! Anne! Anne ne yapıyorsun? Bu bizim ailemizin meselesi değil mi? Minakşi'nin ailesini bu işe karıştırmaya ne gerek var? Bak, bunu konuşarak halledebiliriz anne.
Hayır canım. Konuşacak hiçbir şey yok. Bunu bana yalan söylemeden önce düşünmesi gerekirdi. Benim nasıl biri olduğumu iyi bilir. Ben çaresizlikten cinayet işleyen birini bile affedebilirim. Ama yalan söyleyeni asla. Çünkü yalan güveni yerle bir eder. Bana doğruyu söyleseydi onu biraz azarlar, sonra da affederdim. Ama o bana yalan üstüne yalan söyledi. Güvenimi her yalanda biraz daha sarstı. Bir evde dirlik olacaksa eğer, bu saygıyla, sevgiyle, dürüstlükle mümkündür. Bana yalan söylemekle, gerçeği benden saklamakla aslında bana ne kadar saygı duyduğunu göstermiş oldu. Bunu ispatladı. Hadi, sana babasını ara diyorum, hadi.
Hayır anne. Anne lütfen affet beni. Ben büyük bir kusur işledim. Hatalıyım. Sana yalan söyledim anne. Ama sana söz veriyorum. Bundan sonra seni asla üzmeyeceğim.
Mohit, babasını arayacak mısın yoksa evine mi yolla?
Anne hayır, hayır. Anne yapma bunu. Kıyma bana anne. Lütfen.
Anne.
İyi günler. Ben kızınızın kayınvalidesi. Lafı fazla uzatmak istemiyorum. Bugün sizi aramamdaki sebep bir an önce buraya gelip kızınızın yaptıklarına bizzat şahit olmanızdır.
Kapat! Hadi gelin. Benimle yukarı gel. Odadan neler alınmış görelim. Sen de Suraj.
Hayır anne.
Gidelim.
Anne, anne.
Bütün takıları kontrol edin. Bakalım çalınmış bir şey var mı? Sonrasında polise gider ihbarda bulunuruz.
Ama benim bir fikrim yok. Mücevherimizin ne olduğunu hiç bilmiyorum.
Sen nasıl bir eşsin? Abinin sana verdiği takıları hatırlamıyor musun? Altın bir gerdanlık. Bir inci taneli kolye. Hatırlayabildiklerim bu kadar. Abim başka ne verdi bilmiyorum. En azından bunlara bakalım. Hepsi yerli yerinde mi? Ne bekliyorsun hala?
Burada hiçbir şey yok.
Ah Tanrım!
Bak.
O halde bütün takılar çalınmış. Suraj! Suraj yürü. Hemen polise gidiyoruz. Buna izin veremeyiz. O takıları geri alacağız. Yürü. Bir an önce gidelim. Hadi dedim. Hadi yürü.
Nerede bunlar? Diplomam, karnelerim. Onlar da mı?
Benim kızıma nasıl kıyabildiler? Bu evde ne oldu ki?
Lütfen buyurun oturun.
Hayır canım. Biz iyiyiz.
Öncelikle üzgün olduğumu bilmenizi istedim. Diwali gibi bir bayram öncesi söylemek zorunda olduklarım için. Buna da tek sebep kızınızdır. Yaptıklarıyla bu bayramı şimdiden bize zehir etti. Bana söylemenizi istiyorum. Kızınıza öğrettiğiniz tek şey bu mu? Büyüklerine yalan söylemek, gerçeği saklamak, binbir dalavereyle suçu başkalarının üstüne atmak mı? Sizin kızınıza öğrettikleriniz bunlar mı? Kültürünüz buysa eğer, o zaman bu beni hiç şaşırtmaz. Belki gün gelir kızınız beni boğazlar. Ardından bir şey bilmediğini iddia eder. Annem uyuyordu. Uykusunda ölmüş olmalı der. Böylece hiç kimse onu suçlamaz. Ne? Haksız mıyım Mina gelin?
Ama mesele nedir hanımefendi? Kızım size ne hata yaptı ki?
Hayır. Hayır Dünire, hayır. Kızının yaptığına hata demek, bunu olduğundan önemsiz göstermek olur. Onun bu sorumsuzluğu yüzünden benim evim soyuldu. Yeni gelinin bütün takıları çalındı. Ve o bana yalan üstüne yalan söyledi. O kadar ileri gitti ki Mohit'le Çavi'yi suçlamaktan en ufak bir utanç bile duymadı. Kendi yalanlarına çocuklarımı dahil etti. Sizin kızınıza öğrettiğiniz bu muydu?
Ama bunu nasıl? Hanımefendi, bundan emin misiniz? Yani benim kızım o...
Emin misiniz demek ne demek oluyor? Ben yalan mı söylüyorum? Yalan konuşmak sizin adetiniz olabilir tabii ama bizim değildir.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.